Merhaba, selamlar. Bu videomuzda iPhone on bir Pro Max yani on altı nokta dörde sahip olan bir iPhone cihazımızda ekran süresini nasıl oluşturabiliriz ve şifremizi unuttuğumuzda nasıl sıfırlayabiliriz? Bununla ilgili bir video çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Çok hızlı bir şekilde ekran süremizi öncelikle oluşturalım. Ekran süresine tıklıyoruz. Ardından ekran süresi parolasını kullana tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hemen ayarlayalım. Tekrar giriyoruz. Burada Apple kimliğimizi ve şifresini giriyoruz arkadaşlar. Evet, Apple kimliğimizi şifresini girdikten daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi ekran süremiz açıldı. Burada telefonumuzu sıfırlamak istediğimizde hemen inceleyelim arkadaşlar. Genele tıklıyoruz. Ardından aşağı iniyoruz. iPhone'u aktar veya sıfırlaya tıklıyoruz. En altta tüm içerikleri ve ayarları sil. Burada sürdüre tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi ekran süresi parolasını soruyor. Telefonu sıfırlamak istediğimizde. Yanlış giriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir yere aktarmıyor bizi. Defalarca yanlış giriyoruz. Evet, tam burada ekran süresinden geri geliyoruz. Sonraya tıklıyoruz. Genele geliyoruz arkadaşlar tekrardan. Ekran süresine tıklıyoruz. Aşağı indiğimizde ekran süresini kapatı görüyorsunuz en altta. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ekran süresini kapata tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekran süremiz kapatıldı. Hemen genele tıklıyoruz. Ardından iPhone'u aktar veya sıfırla. Tüm içerik ve ayarları sil. Sürdüre tıklıyoruz. Burada verilerimiz iCloud'a yedekleniyor. Yedekleme atlayalım ya da bekleyelim arkadaşlar. Bir dakikadan az kaldığını söylüyor. En altta yedekleme atlaya da tıklayabiliriz. Burada şifremizi soruyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi iPhone'u sil çıktı arkadaşlar. Ekran süresi parolasını hallettik. En altta iPhone'u sile tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi iPhone on bir Pro Max on altı nokta dörde sahip olan iOS güncellemesiyle beraber ekran süresi oluşturduk. Unuttuk ve telefonumuzu tekrardan sıfırlanabilir hale getirdik. Yepyeni bir iPhone videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.